Colendi Menkul Değerler'den herkese merhabalar. Ee, yeni bir haftaya başlıyoruz. Ee, geçtiğimiz hafta tabii ki Cuma günü gelen datayla birlikte istediğimiz gibi gitmedi. Ee, Eylül ayı enflasyonu üç nokta yirmi üç gelince, geçtiğimiz yılın aynı ayından bile yüksek gelince e, manşet rakam tabii ki e, bir on beş ay sonra, yani on dört aylık düşüş geride kaldı ve e, bu ay yeniden yönünü yukarı çevirmiş oldu. Tabii ki bu <coughs> tek seferlik bir durum. Yani Ekim, Kasım, Aralık'ta manşet rakam yine gerilemeye devam edecektir. Ancak böyle bir değişim olması ve işte Temmuz, Ağustos'taki yüzde ikilik enflasyon rakamlarından sonra Ekim'de tekrardan üç nokta yirmi üçlük bir data görmemiz. Burada asıl önemli olan tabii ki asıl bakmamız gereken aylık taraftaki eğilim olduğu için o tarafta son gelen rakamlar istediğimiz gibi gitmiyordu. Ben bunu rakam enflasyon datası gelmeden önce de açıklamıştım hatırlarsanız. Geçtiğimiz hafta başındaki videoda da bahsetmiştim. Beklentiler karşılansa dahi Merkez Bankası yüzde iki buçuk gelen bir enflasyon, Eylül ayı enflasyonu ardından bir hamle yapmak zorunda demiştim. Ve bu hamle faiz indirim adımlarının küçültülmesinden daha fazlası olabilir demiştim. Nitekim Cuma günü gelen data yukarı yönlü sürpriz yapınca da herkes tabii ki bu yönde bir tekrardan beklentilerini güncellemeye başladı. Bu ihtimal bence ilk zaten başta da oldukça yüksekti diye düşünüyorum. Bu hafta baş veri gündemine baktığımızda aslında çok fazla bir şey yok. Da, yani sanayi üretimini alacağız Perşembe günü. Bugün, yarın mevsimsellikten arındırılmış enflasyon rakamlarını göreceğiz. Cuma günü de perakende satışlar var. E, sanayideki zaten sonuçlar zayıf. E, perakende tarafında da tam aksine. E, hizmet tarafı, o tarafta, perakende tarafta e, son dönemde bir yavaşlama olmasına rağmen oradaki fiyatlama gücü hala iyi. Yani enflasyonun katı olduğu taraf zaten o taraf biliyorsunuz. E, onun dışında Cuma günü biliyorsunuz kapanışa yakın e, Sayın Fatih Bey, Fatih Karahan Merkez Bankası Başkanı, e, Avrupa'da yanlış hatırlamıyorsam bir katıldığı bir konferansta E, para politikasını bir süre daha sıkı, e, sıkı tutmalıyız, e, sıkı kalmak zorundayız e, minvalinde e, bir açıklama yaptı zaten. E, bu da aslında biraz ilan oldu. Yani yirmi üç Ekim'de ki toplantıda bir faiz artışı yok yani e, faiz indirimi yok. E, pas geçilecek yüksek ihtimal. E, Aralık ayını konuşacağız. Yani Aralık'ta bir toplantı daha var. Ekim'de arada enflasyon raporu var. E, Şeyde Kasım'da düzeltiyorum. E, Kasım'ın ikinci haftası olmuş, ilk ya da ikinci haftası. Yani Kasım'daki e, enflasyon raporunda güncellememeleri gerekir. E, hani bir puanlık bir sapma için e, orada hani tek seferlik etkiler zaten hatırlarsınız daha önce de söylemişlerdi. Bundan sonra hedefleri çok güncellemeyeceğiz diye. E, o yüzden hani ara tahminlerde belki revize olabilir ama orada da çok zannetmiyorum. E, ama gerçi kendi hedefleri şeyde kalırsa yani e, bandı belki biraz daha yukarı açabilirler. E, ama hani Kasım'da yıl sonu için yapılacak bir revizyonda e, çok şey olmayacaktır diye düşünüyorum. Geçtiğimiz haftaki hisselere geçelim hızlıca isterseniz. Yani <coughs> makro tarafta görüntümüz iyi değil. Kısaca bunu özetleyebilirim. Ekim ayı içerisinde de bir sürü dava var yine. İmamoğlu'nun diploma davası var. İşte yirmi üç yirmi dört Ekim'e mi ertelenmişti kayyum? yirmi bir Ekim mi? Ee, orada bir karar var. E, C H P'nin davası. Bir iki tane daha yine böyle e, önemsenebilecek şeyler var. Ama ben bunu Eylül ayının başında da söylemiştim hatırlarsınız. E, böyle nokta tarihi belli olan e, gelişmelerde çok bir şey olmuyor. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. E, herkes on beş Eylül, on beş Eylül'e fokuslanmıştı. iki Eylül'de sürpriz bir şekilde İstanbul e, ilçe il seçimlerinin iptaliyle e, piyasa düşüşe başlamıştı. on bin üç yüzlerden hatırlarsanız. E, o yüzden bu nokta tahminlerde genelde piyasa zaten kendini oraya hazırlıyor. Dolayısıyla bunlar çok büyük gelişmeler değil, yeni gelişmeler de değil. Buralardan çıkacak negatif haberin etkisi e, çıkacak pozitif haberin etkisine göre daha sınırlı olacaktır diye düşünüyorum. Ama şu anda da zaten bir riskli varlıklarda e, bekle gör havası olacağı için e, çok fazla yukarı yönlü bir iştah olacağını da zannetmiyorum böyle bir ortamda. E, ama tabii ki güçlü kalan sektörler de olacak. E, önce geçtiğimiz haftaki performansa bahsedelim. Geçen hafta Balsu, Doğa, Doğan Holding, e, Kozal, Migros, Tav vermiştik. E, iki tane burada bir tane gıda üreticisi, bir tane gıda perakendecisi, e, altın işletmeleri, e, Kozal, <clears throat> daha böyle e, Doğan Holding daha homojen bir, tar- e, bir holding ve e, bir de işlerin yolunda gittiği havacılık sektöründen bir şirket koymuştuk. E, endeks geçen hafta yüzde iki nokta altı düşerken bu portföyün ortalaması sadece sıfır nokta yirmi düştü. E, her zaman anlatıyorum. E, bu beş hissenin ortalaması, bu beş, buradaki amacımız beş hissenin ortalamasının e, endeks çıkarken endeksten fazla çıkması, endeks düşerken endeksten az düşmesi. E, nitekim geçtiğimiz haftada örnek veriyorum, e, Balsu'da satış biraz sert olurken Migros onu dengelemiş. Yine Doğan Holding'in ayrışması TAV'ı dengelemiş. E, Kozal e, yani gerçekten getiri sağlamayan tek altın madeni işletmecisi yeryüzünde.
Dünyada muhtemelen halka açık şirketlerde, halka açık altın madeni e, şirketlerinde e, getiri sağlamayan son bir yılda tek e, U S D bazlı e, tek altın şirketi olabilir. E, gerçekten garip. Aslında fiyatlamalara uygun iki haftalık haftalık görüntüsünü beğenmiştim ama <coughs> geçtiğimiz haftada pozitif başlamasına rağmen istediğimiz gibi kalamadı. Ee, yeni haftaya geldiğimizde ise e, geçen hafta banka koymamıştık. Normalde banka koyuyoruz. E, endeks ağırlığı yüzde on beşe yakınken bir tane, biz bir tane koyunca yüzde yirmi oluyor işte buraya. E, bu haftada doğal olarak e, koymayacağız. Biraz daha tercihlerimiz e, bu mevcut ortamdan pozitif etkilenebilecek, görece <clears throat> pozitif diyelim. Anadolu Sigorta, sigortacılıktan, yine gıda, gıda perakendeden endeks ağırlığını da beğenmemiz dolayısıyla BİMAŞ geçti. Dün Cuma günü o da pozitif ayrıştı. Yani aslında buradaki temayı e, sosyal medyada da paylaştım. Yani enflasyon muhasebesi var. E, bu enflasyon, gıda enflasyonu yüksek gelince market alma işi, gıda perakendesi alma e, trade'i aslında çok anlamlı değil artık. Yani iki senedir enflasyon muhasebesi var ve bu şirketler enflasyon muhasebesinden en negatif etkilenen şirketler zaten. Yani bu şirketlerin e, aslında bilançolarına iyileşme görmek istiyorsak bir an önce ya enflasyonun düşmesi lazım ya da enflasyon muhasebesinin kalkması lazım aslında. E, bununla birlikte e, Türk Hava Yolları'nı koyduk. E, biraz aşırı satıldığını düşünüyoruz. E, işler de yolunda gidiyor. Bu hafta yanlış hatırlamıyorsam e, Eylül rakamlarında gelmesi gerekiyor. E, bir de gıda e, şey fast food zinciri Tab Gıda e, <coughs> oldukça defansif tercihler. Pozitif ayrışabileceğini düşündüğümüz e, görüntüler. Hem teknik olarak da içlerinden iyi olduklarını düşünüyoruz. E, siz de bu sektörlerden başka seçimler de yapabilirsiniz ama biz hem e, sektör hem de teknik olarak ikisine birden baktık. Bu hafta tabii e, zayıf olmasını beklediğimiz bir haftada, yani yukarı yönlü hareketlerin kalıcı olmasını beklemediğimiz, çok beklemediğimiz bir haftada haber akışı değişmediği sürece e, getiri ödül, yani risk ödül rasyoları da biraz daha düştü tabii ki. E, o yüzden genelde yüzde beşe yakın getiriler var ve stoplarda bir nokta sekiz iki arasında e, değişiyor. E, bu haftada da bu dört hisseyle beş hisse önermedik çünkü e, geçtiğimiz hafta başındaki kadar risk iştahımız yok. Dolayısıyla da beşinci bir şirket koymak istemedik. <clears throat> Oynakta arttırmamak adına e, bu dörtlünün yeterli olacağını düşünüyoruz. Ee, onun dışında bu hafta için söyleyebileceğim e, çok fazla bir şey yok açıkçası. Yani yoğun geçtiğimiz hafta e, yurt dışı hafta da e, takvim de yoğundu. E, bu hafta dediğim gibi e, ekonomik gündem aslında sakin. E, ama biz yeni bir döngünün içine girdiğimiz için biraz ona yönelik belki açıklamalar gelebilir. <coughs> Yani faiz indirimlerine ara verilecek bildiğiniz gibi.
Onun dışında da sanayi üretimi zaten zayıf. E, ama bunu e, bu şekilde görmeye devam edeceğiz gibi görünüyor. E, çünkü Sayın işte Cevdet Akçay da sürekli söylediği gibi e, eğer beklentilerinizi düşürmezseniz bunun maliyeti sizin için daha yüksek oluyor. E, sanayicinin e, enflasyon beklentileri yavaş düşüyor. Yani piyasa katılımcılarına göre biliyorsunuz. E, o yüzden hani baktığımızda piyasa katılımcıları daha düşük olmasına rağmen onlar çok daha uzun süre yukarıda demeye çalışıyorum. E, o yüzden onlar da düşmeyen enflasyon beklentilerine göre, yani bunlar fiyatlama gücü olan e, kuruluşlar, e, ona göre fiyatlama yapıyorlar e, ve bu da enflasyon daha yukarıda kalmasını sağlıyor. E, bu da sizin finansman maliyetlerinizin daha yukarıda kalmasını sağlıyor. E, dolayısıyla orada e, Cevdet Bey'in söylediğine de yüzde yüz katılıyorum açıkçası. E, o beklentiler iyileşmeden e, ve siz o beklentilere göre hareket etmeden e, bu maliyete katlanacaksınız ve bunun bedeli sizin için daha ağır olacak e, bu süre uzadıkça. E, çünkü bu sürenin uzun olması e, buradan faydalanan, yani <clears throat> finansman ihtiyacı yüksek olan şirketler için işleri geri dönülmeyecek noktalara götürüyor. İşte o yüzden konkordato haberleri artıyor. E, toparlayacak olursak genel itibariyle endeks içinde e, bir yorum yapacak olursam e, yani Cuma günü önemli bir kısmı fiyatladık. E, ya endeks biraz az düştü bu arada. Yani Cuma günkü reaksiyon yüzde ikiye yakın, hani tam yüzde ikiymiş. elli günlük ortalamamıza geldik. Buralardan tepki bulabiliriz. Yani on bin sekiz yüzlerden tepki bulabilir piyasa. E, sekiz yüz yedi yüz bu bölgelerden. E, şuradaki şu swing high'ı merak ettim. yedi yüz kırkmış burası da, yedi yüz elliymiş. Yani bu elli yüz, yüz puanlık bir bant aralığından destek bulabilir endeks. E, o aşırılaşma, e, bankacılık ağırlıklı biraz fiyatlandı. E, ama tekrar ivme bulması kolay olmayacaktır. Yani şu anda gerçekten iki tepe görüntüsü gibi bir şey oldu endekste. E, bu biraz süre uzadı gibi düşünebilirsiniz. O yüzden genel itibariyle e, risk alırken e, biraz daha aceleci olmamak gerekiyor. E, şimdilik elimizdeki datalar bunu gösteriyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar, iyi haftalar.